Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi ve gördüğünüz üzere ben hazırlandım. Makyajımı yaptım. Saçlarımı dün örmüştüm. Onları açtım. Üzerimi de giyindim. Normalde gerçekten çok başka bir kombin yapacaktım. Beyaz gömlekle yeni aldığım bej pantolonu giyecektim ve o pantolonu biliyorsunuz ikinci defa iade edip yenisini aldım ama yine bir hata gördüm. Bu sefer de düğme tarafı burada bitmiyor da burada, yani burası böyle açık kalıyor. O da bir hata. <laughs> O yüzden mecbur bugün tekrar vermem lazım. Neyse zaten birinci Viyana'ya geçeceğiz. Hemen söyleyeyim ne yapacağımı. Görümcelerimle buluşacağım. Sümeyye ve Rümeysa'yla. Bir de bir arkadaşımız var, Hint arkadaş. Onu da artık tanıyorsunuzdur. O yüzden şöyle hazırlandım. Bu elbisemi H&M'den almıştım. İlk defa giyiyorum. Yaz bitmeden giyinim dedim. İndirimden almıştım. Şöyle kolye taktım. Bu kolyeyi de ilk defa takıyorum. Bu da yeni aldığım çantam. Aynen biraz böyle yeşil tonlarda oldum. Hani hepsi aynı renk yeşil değil ama fena durmuyor yani. Bir de arkadaşlar şimdi bir terlik aldım. Erkek kardeşim benimle dalga geçiyor. <laughs> Ama benim de yani %100 emin değilim bu terlikten. Hani bir hoşuma gidiyor, biraz da sanki komik duruyor ama giyeceğim yani, olsun, bir şey olmaz. Şimdi gösteriyorum. Şimdi neden biliyor musunuz? Terlik biraz geniş yapılmış. Yani böyle taş devrinden kalmış gibi.
Taş devrinde.
Ama yani modası öyle arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim size. Sizce çok mu kötü duruyor? Yani çok mu geniş duruyor? Bakın ayaklarım normalde o kadar geniş değil. Ama bu terlikler yüzünden geniş duruyor.
Dayıya bak.
Ama yani idare ediyor bence.
Dayı.
Böyle tüm halinde güzel duruyor. Bu arada arkadaşlar Kadir bizden gelmiyor. Kadir'e teklif ettim gelmek ister misin diye ama o arkadaşıyla buluşacak.
Aynen.
Sonra zaten Akif'le birlikte de araba bakmaya gidecekler. O yüzden o gelmiyor arkadaşlar.
Ba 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 ba.
Şöyle.
Ay gidiyoruz gidiyoruz. Hadi sen gidiyorsun.
Sizce nasıl olmuş kombinim? Süslendiğimde biliyorsunuz kombinime özen gösteriyorum ama böyle gündelikte genelde hep böyle normal basic giyiniyorum.
Hey. Hadi go.
Ve buna takılanlar <laughs> bile oluyor aslında.
I see.
Neyse. Şöyle giydim yeni elbisemi ve çıkacağım birazdan.
Ya. Hoppa. Hop. Hop.
Burada da <laughs> fıs fıs kaldıracağım onu.
Hop.
Şöyle.
Hop. Hoppa hoppa.
Evet, biz hele şükür. Aferin anneciğim, doğru bastın aşkım. Biz şimdi evden çıktık. Aynen gidiyoruz. Kendi arkadaşımız biraz gecikecekmiş. O yüzden acele etmeye gerek yok. Bu arada pantolonumu da koydum. Umarım bedenim vardır. Gerçekten çok sinir bozucu. Şu an 3. defa yeni bir pantolon almaya gidiyorum. Yani iade edip yenisini alacağım. Çünkü hatalı yani. Düğme bölgesi ta nerede? Aha, saçını bozuyor.
Saçını bozuyor bu küçük bıdık. Zeyd'im de böyle beyazlara büründü. Ayakkabısını henüz giydirmedim. Orada giydiririm eğer yürürse. Şu an zaten hava da sıcak, gerek yok. Yani herhalde bir 25 derece falan. Değil mi oğlum? Yine ağır beşiği aldım ve bir sürü yük yaptım. <laughs> Zeyd Mirza'nın tren sevdası. Hemen bakıyor böyle, tebessüm ediyor. Değil mi annem? Çok ilgini çekiyor cuf cuf. Biz şimdi burada istasyonda trenimizin gelmesi bekliyoruz. Yani metroyu bekliyoruz. Sanırım yine ilk biz orada olacağız. Ben hep her zaman en ilk ben oluyorum. Bu huyumu asla sevmiyorum çünkü hep bekleyen ben oluyorum. Çünkü arkadaş da yazmış biraz geç kalacağım diye, bakalım. O sırada ben pantolonu iade ederim diye düşündüm. Umarım o zamana kadar gelirler. Değil mi Zeyd? <laughs> Arkadaşlar biz şimdi Zara'ya geldik. Herkes şu an bu pantolonlara bakıyor çok moda diye. Şu an neyi fark ettim biliyor musunuz? Bu ince kumaş, bu kalın kumaş. Ve bundan benim bedenim yok benim istediğimden. Şu an kadına sordum. Buraya baktı yoktu ve diğer tarafa bakacak. Şu çanta da çok tatlıymış. Aşırı güzel turuncu. Zara'ya zaten hep çok güzel çantalar geliyor. Bu gömlekler de tatlıymış. Beyaz. Evet canlar, biz görümcemle şimdi çıktık Zara'dan. İkimiz de pantol aldık. Ben değiştirdim. O da kendine siyah bir tane aldı. Zeyd de burada yine ne istiyor bilmiyorum. Aslında uyudu da, aç da değil. Ağlıyor.
Bu mesela mı?
Aç değil ki, yedi gelmeden. Oğlum ne istiyorsun? Zeyd Mirza. Onu da verdim. Şimdi yere atar.
Ben bunu biliyorum ne istediğini. İnmek istiyor.
Ne istiyor? <laughs> Bence de inmek istiyor. Neyse ayakkabılarını giysin de öyle iner. Değil mi? Anne seni yürütecek. Evet arkadaşlar, şu an çok güneş vuruyor. Görümcemi size göstereyim, o burada. Zeyd Mirza'yı sürüyor. Bu da Hint arkadaşımız Narissa. Hallo. Tanıyorsunuz zaten. Die kennt dich. <laughs> Ich sage immer indische Freundin. <laughs> Şimdi geldik. Yani hepimiz buluştuk işte. Yemek yemeye gideceğiz. Kızlar acıkmış. Ben tam fazla aç değilim ama ben yine de yerim yani, beni biliyorsunuz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de Vapiano'ya arkadaşlar. Çünkü orası zaten olmazsa olmazımız. Neyse gidelim. Size biraz etrafı da göstereyim. Bayağı kalabalık yine. Bakın. <laughs> Zeyd de huysuzdu. Umarım sakinleşir ya. O galiba uykusunu tam almadı ya, ondan öyle yaptı Smiş. <laughs> Bakayım ne yapıyor. Bu gözlükle simsiyah görüyorum ya.
Dafür meistens sind wir
<laughs> Ama simsiyah. Seninki de mi simsiyah?
Nicht so.
Ben hiç iyi görmüyorum bu gözlükle. Evet, yemeğimizi söyledik. Şöyle benimki <laughs> bol peynirli parmesanlı. Larissa da aynısını söyledi. Şimdi Sümeyye'yi bekliyoruz. O da birazdan gelir. Zeyt de burada yiyor değil mi Zeyt Mirza? Ye anne, batıracak sana, tamam mı? Bu arada bu Vapiano'nun ice'leri gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok güzel. Zeyt. Zeyt Mirza hem yerken hem kendini hem de bebek arabasını her yeri şey yaptı ama yemiş, 3 tane makarnası kalmış. Benimkinden önden biraz verdim. Üst tarafından da alt tarafı acılıydı. O yüzden kendi makarnasını verdim. Yanımda vardı. Zeyd'in tipini. İnat etti. İlla bu tarafa değil de diğer tarafa gitmek istedi. Zeyd kulağında hala yoğurt. <laughs> O düşmez de. Rolaya gidiyor. <laughs> Narisa da arkada kaldı. Wir sind da. <laughs> Onun çocuğu da acıkmış. Zeyd de durmuyor. Vallahi çocuklarla gezmek zor. <laughs> Taş devri terliklerim. Aynen bekleyek de ama çocuk durmuyor ki bu da. Oo, o ta şurada. O da tek sıcak su getirmiş. Onun soğumasını bekliyor. Keşke yani ben hep bir sıcak su bir de normal su getiriyordum. Karıştırıyordum dışarıda. Öyle daha pratik. Yoksa soğana kadar. Bebiş acıkmış. Şurada alınacak bir yer de yok. Zeyt. Gördün mü atı? <laughs> Alo. <laughs> Aa, evet, Starbucks'a geldik. <laughs> Cheesecake var. Ben böyle kuru lime aldım bugün. Karamelli buzlu kahvemiz var ve frappuccino cookie'li. <laughs> Zeyt Mirza da burada pasta yiyor kaşığıyla. Değil mi? Ver batırayım, ver. Dur aşkım. Ah.
Başka türlü sakinleşmiyor. Anneciğim çok hızlısın. <laughs> Bak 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 ne yapıyor. Damit ich ihn gebe. <laughs>
Şu şeyden versene, şu şeyinden.
Dur vereyim öyle. <laughs> Arkadaşlar içeceklerimizi içtik ve Zara Home'a uğradık yol üstü. Böyle biraz bir göz atalım dedik. Çok güzel şeyler var gerçekten. Bakın bunlar da çok güzel durmuyor mu böyle tahtadan ve üzerisi beyaz. Tanesi de 10 euroymuş. Şunların rengine. Cam mı kız bu? Aynen. Ay bayağı ağırmış kız. Çok güzeller. Bu birinci Viyana'daki de ayrı bir lüks yani. Ay 120 euro kız. Ne kadar ağır bu gerçek. Vallahi. Şunlara bakın. 10 euro kız. Sarımsak dövücü. Çok ağırmış gerçekten. Ay bunlar ne tatlı. Dekorasyon. Bu mutfağın şeyi de çok güzel. Ay Zeyd bak bunlar nasıl tatlı. Allah durun kızlar. Şöyle meyveli fincanlar var. Allah'ım çok tatlı. Bakın muzlu, portakallı. Çok güzel. Çok şeker. Tanesi de 17 euroymuş. Bura bayağı bir pahalı bence ama güzel. Ay şunlar çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bunlar da 6 euroymuş. Yani. Ne güzel. Zeyd çok şükür uyudu arkadaşlar. Çünkü öğle uykusunu az yapmıştı. O yüzden bir küçük uyku daha yapar. Zaten fazla uyumaz. Bu pembe de arkadaşın kızının. <laughs> Şu an biraz estiği için örtelim dedim. Çünkü üstü çıplak. O yüzden Allah emziği düştü tam konuşurken. Üşümesin dedik. Piş, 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 piş. Allah. Attı emziği. <laughs> Biz de buralardayız. Birkaç mağaza dolaştık. Bir iki yere daha gireriz, sonra dağılırız herhalde. Narisa da bebişini doyuruyor. <laughs> Fitan fitan. Simiş de burada. <laughs> Öyle. Etrafı biraz göstereyim. Her gün aynı terane. Her yer insan. Görüyorsunuz. Şu binada da Narisa çalışmıştı eskiden. Gel, du hast hier gearbeitet. Wie lange?
3 Jahre.
3 sene, okay.
Vielleicht, ich kann mich nicht
Hast du Lehre dort gemacht?
Nein, Lehre habe ich nicht dort gemacht. Lehre habe ich woanders gemacht.
Ach so. Ama burada 3 sene çalıştı. Wirst du dann auch nach Karenz dort arbeiten? Oder nicht?
Nicht mehr da.
Ach so.
Ja, aber auf der anderen Seite, oder?
Jetzt arbeite ich andere Gasse, nicht mehr da.
Aha, okay, verstehe. Öyle arkadaşlar. Claire's'e girdik. Zeyd Mirza uyumuşken ufak tefekçiye. Ha, takı için.
Şey değil mi? Şu Ohrringe und so.
Ya kolyelerini falan.
Çok güzel değil mi? Şimdi bunlar 5 euro.
Kaça buradan? Bura pahalı ya.
20.
Bak 20.
Ama güzel duruyor.
Ya güzel şeyler var da. Bura pahalı. Ben buradan hiçbir şey almıyorum Claire's'ten. Görümcem de böyle küçük şeylere bakmayı çok seviyor değil mi? Şu takılar falan var. Eskiden benim de çok ilgimi çekerdi. Küçükken böyle hep bakardım bu mağazaya.
Tam benlik renk biraz, yemin ediyorum.
Bakayım. Ha, bir şey de asabilirim.
Ama parayı nereye sokacağım?
Yani incecik.
Kleingeld und so.
Çok darmış. Gerçekten.
Kirpik falan da var. Kirpikler de güzel duruyor ama burada. Bence.
Habt ihr was?
Hm, nice, schaut mal.
Ach so.
Die sind nur süß. Schau mal. <laughs>
Ja, aber schau das.
Ah ja. Voll cute. Seht ihr burada.
Schau das.
<laughs> Für die Kinder die ganzen Sachen.
So viel Glitzer.
Ja.
Glitzer, Glitzer.
Glitter.
Schau mal die Haarreifen an. Naja. Pek iç açıcı değil. Çocuklara göre bence. Ama tabii aralarında güzel şeyler çıkıyor. Şuna bakın Allah'ım. Tövbe tövbe. Kaleme gel. Çıkalım mı? Ne alacağız? Şu ucudan yapıyordum ya. Ha. Nereden alacaksın? Bipa. Aynen. Ja, gehen wir Bipa. Bipa und dann Zara, oder? Ja.
Canlar, gördüğünüz üzere ben yine eve geldim. Geleli yarım saat falan oluyor. O yüzden bu haldeyim. Zaten gelir gelmez hemen üzerimi değiştirdim ve saçlarımı bağladım. Artık yani gerçekten o kadar böyle zor oluyor ki çocuklar. Hem açık saç olsun hem süs püs olsun zor oluyor. Her neyse şu an mutfaktayım. Akif'le Kadir dışarıdalar zaten. Onlar Kadir'e bugün araba bakmaya gittiler. Henüz daha bakmadılar galiba. Bana da haber edeceklerdi. Ben de Zeyd'e şimdi çorba içireceğim. Çorbası hatta kaynıyor galiba. Fokurdamaya başladı. Biraz karıştırmam lazım. Anne. Aşkım benim. Al biraz sudan su bakalım. Ne yapıyorsun? Acıktın mı? Ha?
Acıktın mı? Ya Zeyd'im acıkmış. Bir gel, bir bana gelsen. Gel bir kucağıma gel aşkım. Zeyd Mirza'nın saçı bağlıydı ya. Şu saçını açtı ve saçının haline bakın. <laughs> Bu ne yahu? Bu ne yahu? Annem emzikle dolaşıyorsun, koca adam oldun. Oh. Oh. Mis bu çocuk. Mis mis mis. Annesi yesin bunu ya. Annesi yesin bunu ya. Aşkım yavaş yavaş annem. Arkadaşlar şu an bavulu boşalttım. Şimdi diyeceksin ki ne bavulu? Nereden geldi? Hemen söylüyorum. Bu ortancı bavulu biz Türkiye'deyken kayınvalideme bıraktık. O arabayla getirdi. Dün aldık bavulumuzu. Yani dün akşam geldiğimiz için dün yapamamıştım. Bugün de evde olmadığım için sabah. Şimdi ben bunu boşalttım. Bunun içinde bu elbiseler var. Hepsi temizdi ama maalesef bir aydır, hemen hemen bir aydır bavulun içinde. O yüzden kokmuşlar yani, biraz bir tuhaf kokusu var. O yüzden hepsini yıkayacağım. Hepsini yere attım. Şu bakın yeni aldığım elbiseler, biliyorsunuz Shein'den aldıklarım. Bu yeşili var ya, bir kere bile giyinmedim arkadaşlar. Yaz bitmeden giymek istiyorum çünkü çok güzel. Yozgat'ta giyecektim de vakit olmadı. Bu kırmızıyı da Shein'den aldım. Bunu giydim zaten. Şu an ters dönmüş. Bunu giymiştim. Sonra bu kırmızılı takımım da yeni. Arkadaşlar buradan bir soruya cevap vermek istiyorum. Yani aslında cevapladım ama yani bana çok garip geldi. Bir takipçim yazmış ki o kadar elbise alıyorsun ama hiç üstünde göremiyorum, iade mi ediyorsun yazmış. Yani iade etsem elime ne geçecek Allah'ın aşkına. Bunlar hep benim yeni aldıklarım. Hep benim Shein videomda gördüğünüz takımlar, elbiseler hepsi duruyor. Bu elbisede daha bir kere bile giyinmedim ama yani bilmiyorum nereden bu düşünceye geldiniz. Hani alıyorum fırsat oldukça yerine göre. Mesela bugün gezmeye gittim. Hani bugün güzel elbise giydim çıktım. Ama gündelik olunca hep bir pantolon üzerine tişört giyip çıkıyorum. Bence çoğumuz öyledir. Hani ben gündelik bunları giyemem ki, değil mi? Hani güzel bir ortam olur. Hani süslenmen gerekir. Şık bir yemeğe gidersin. O zaman giyersin. Yani daha giymediğim gerçekten çok elbisem var ama giyiyorum yani sıra sıra hepsinin acelesi yok yani, sonuçta benim, sonuçta dolabımda. Ve dolabımı da hep böyle düzenli olarak giymediklerimi ayırıyorum. Dağıtıyorum. İhtiyacı olanlara veriyorum. Değil mi Zeyt Mirza? Hemen diyorlar ki sen elbiselerini iade mi ediyorsun? Annenin dolabını hiç görmemişler. Tüm elbiseleri burada. Değil mi? Veya Antalya'ya gittiğimde gördünüz. Yani her gün başka bir kombin yaptım. Yani hepsi içime sindi. Hani ortamına göre yani giydiğim şeyler. Bunu buradan <laughs> cevaplamak istedim. Çünkü biraz garibime geldi. Hani tamam kötü anlamda demiyor, buna eminim. Anneciğim dikkat et.
Ama yani gösterip iade etmek biraz saçma yani. Hani ben giyemedikten sonra, benim olmadıktan sonra ne anlayacağım yani, değil mi? Bakın bunları hep gördünüz ama henüz daha üzerimde görmediniz. Konu o sanırım. Değil mi Zeyd'im? Neyse. Bunlar hepsi yıkanacak dediğim gibi arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Daha başka çamaşırlarım da var. Evet arkadaşlar. Şu an güncel geçiyorum durumdan.
Bir dahakine beni eve
Hangi durumdan?
Kadir geldi. Akif geldi. Zeyd Mirza uyudu.
Selamünaleyküm.
AK.
Bu arada arabaya bakmışlar bugün.
Oh.
Aynen içlerine sinmiş.
Ama araba ne olduğunu söylemiyorum.
Yo yo, sürpriz senin kanalından görürler zaten de.
Ha, evet.
İçine sinmiş ama değil mi?
He, çok güzeldi ya. Güzel araba.
İşte bir check-up'larını falan yaptıracaklar.
İçinde he, termin ya Mittwoch ya çarşamba ya perşembe termin alacağız.
Ha. Şimdi mesela diyelim ki o randevuya gittiğinizde arabada bir sorun olmazsa direkt alıyor mu?
He, direkt.
Yani.
Ama direkt alınca ne yapıyorsun?
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Eve mi gideceksin hemen?
Yo, süs diye duvara asacak.
Öyle
Yok.
Alınca ne yapıyorsun diyor ya, çıldıracağım ya.
garaja koyacağım.
Yok, ben demek istediğim arabayı şimdi buradan alırsa o aldığın gün eve mi döneceksin?
Ha, Donnerstag günü gitmeyi düşünüyorum.
He, Donas'ta gitmek istiyormuş.
Niye?
Ya biraz da orada gezmeyeyim mi?
Evet. Hava atacak, arabaya anmelini yapacak.
Sanki orada gezmiyor.
Arabaya anmelini yapacak.
He, yoksa Montag günü yine arabası işe gidiyor.
Ha. Ha.
Arabayı anmelden ederim, direkt plakamını alırım.
Asıl yani mantıklı.
Ya.
İnşallah alır ya.
Hayırlısıyla inşallah arkadaşlar. Dua edin arabada bir sorun çıkmasın.
Otomatik ya, sakın böyle el fren çekeyim deme ha.
Alsın. Çünkü
Nasıl?
Yani hani Pro'da yapıyordun ya.
hak ediyor gerçekten.
<laughs>
Ne olmuş?
Kazayı zaten orada yaptın.
He?
O kazayı zaten orada yaptın.
Evet.
Bu ne yapıyor biliyor musun?
He, ne olmuş?
El fren çekiyor, ondan kaza yaptı bu.
Yo, ben Polo'yla drift falan çekiyordum ya, Akın işte bilir.
Niye ki?
Böyle böyle hızlı basıyor, el freni bir şey gibi diye tak arabayı vuruyor. Vallahi.
Akın işte iyi gibi bilir ya.
Aa.
Vallahi çılgın lan bu çocuk.
Geçen yaptım, şaşırdı. <laughs> Söz o ne Akın işte.
Ben şaşırmadım. Ama demek istediğim ne biliyor musun? Çok tehlikeli bak, kaza yaptı, Allah korusun bir şey olsaydı.
Yo, ondan değil diyor, oraya sade drift'e girmiştik de <laughs> araba kaydı.
Ya.
Yo yo. Orada çekti ya, tutamadım.
Sen kimlendin o gün?
He? Ben, Burak, Rava.
Oh my God.
Arabayı direksiyon sola döndürüyorum, frene basayım, araba dümdüz gidiyor. <laughs> Kayıyor. Direksiyon döndürüyorum, dönmüyor.
O eski arabanın kendine hayrı yok.
Vallahi işte yardım
Ama
Yazık garip.
ediyorum.
öyle deme.
Evet, şu ansa yer değiştirdim.
180
Allah Allah.
Videoyu kapatmaya geldim arkadaşlar.
184 kesin sağ dursun yaptım.
Zaten çekecek bir şey yok.
İyi, yeter yeter.
Ben de daha videomu editlemem lazım.
Fazla zarar boş ver. Yapma. Ya o arabayı mahveder.
No, yo, arabayı hiç kıyamam ki.
Bunlarda da hala araba muhabbeti.
Ya gerçekten temiz kullan. Öyle basma da fazla.
Ya.
Aynen.
Kalt, bak arabayı sıcak süreceğim, soğuk süreceğim, motor için.
Aynen.
Ama sabahları işe giderken erken uyanmam lazım hep ona.
Aa, nasıl yani?
Fazla da arabanın üstüne düşme, bozulur ha.
He, motor ısınsın diye.
Aa.
Çünkü benim arabadan kaç 2 dakika gidiyor.
Kesin ilk zamanlar beklerim motorun ısınmasını.
Yok la, ilk zamanlar öyle ikinci hafta şey yapıyor. Hiç kafasına bile takmıyor.
Ay, boş vereyim.
Ya. Yo, ben Polo'da bile kafamı takıyordum onu.
Allah.
Vallahi.
Vay adam ya.
Ama saniye.
Mamacita.
Neyse arkadaşlar, ben artık videoyu burada kapatıyorum.
Mama Centro.
Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar bay bay.
Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.
Like atın arkadaşlar lütfen.
Bay bay.
Bay bay.